Şeye geldim. Evet. Şimdi e, şeyi geçen hafta duydunuz. Hani o e, bu binanın üstünü doğrusunu alalım.
Hı hı. Evet hocam.
Öyle şey yapmayalım.
Başlatayım mı?
Evet, baktın. Siz de bir başlatmadan önce size de şey diyeyim. Hani ha tamam neyse bir şey yapın. Ya bu ortadan sağa sola değil de yani şimdi benim anladığım sizin kameranız şurada bir yerde. Şöyle bakıyor değil mi? Geldi mi size çizim?
Yani aslında tam kenardan başlatmaya çalışmıştım ama birazcık.
Ha o zaman yani evet yani böyle onun ya uzakta olalım hani kenar olduğunu anlayalım ki e, oryantasyonumuz doğru olsun.
Hı hı.
Şimdi hemen şey yapalım. Yani burası mesela nedir? E, hiç başlamadan önce söyleyeyim. Apartman girişi mi Eylül?
Evet hocam, apartman girişinin bir tanesi.
Yani bir tane işte burası apartman girişi ise mesela şurası boş bir duvarsa bizim bunu tanımlamamız gerekiyor. Bir saniye bu şey yapayım.
Tamamdır hocam.
Alo. Buyurun. Merhaba, buyurun. Kusura bakmayın. Şimdi şey, yani burası bizim apartman girişimizse bizim bunu bir anlamamız lazım. Yani mesela bu, bu duvarın sağır olması gerekiyor mu? Gerektiğini farz edelim.
Hocam şey, hı hı.
Hı?
Islak hacimleri kullandığım için hani tamamen kapalı, o yüzden.
Yani tamam. Ya atıyorum mesela şimdi şey olabilir değil mi? Tavanı mesela düşürürsün buradan. Yani daha alçak bir tavan yaparsın. Çünkü bu artık yani kanyon dar bir koridor gibi bir yere girmiyor. İşte şurada ne bileyim B bir blok yazar. Hani işte bu belki böyle bir ahşap şey olur. Ve bu şeye gider yani kesitten baktığım zaman işte bu ahşap lineerler hani Sıla'nın deminki şeyindeki gibi falan. Sonra işte bu döner böyle asma tavan olarak gider.
Bizim e, binanın şeyi bu. Mesela cephesi bu. Senin duvar şuraya geliyor. İşte şurada şey yazıyor. İşte B bir blok. Bizim adamımız burada. Bunun burasında. Sonra işte yerde de sizin paspasınız. Şu duvarda da yani böyle düz bir duvar olmaz da mesela daha etkileyici bir malzeme bulursunuz buraya. Hani artık onu arayıp bulmak gerekiyor tabii. Şimdi e, bu tarafa geçince işte burada böyle bir ritim, ritmimiz var. Ama tabii şey bunu zenginleştirir değil mi?
Hı hı.
Yani bir doğrama var mı yok mu? Hani herhalde olacak.
Bunu ön cepheden şey yapınca daha iyi anlatabilirim ben de. Ön cepheye geçeyim.
Tabii oldu. Yavaş yavaş gidelim, dur deyince duralım. Bugün animasyondan daha çok şey yapalım.
Burada geçen hafta ön cephede sürekli farklı yükseklikler vardı. O yüzden şey yapmıştım hocam. Şöyle göstereyim. Hepsini aynı seviyeye çekmiştim asmaların ve normal kapattığım duvarların. Arkaya da onu yapmaya çalıştım ama orada çok sağır duvarlar oldu gibi bir şey oldu.
Ya ben de şey mesela bu yeşil niye kopuyor da şöyle devam etmiyor onu şey yapamadım. Hani
Hocam o yeşili çok yani çok yanlışlıkla yaptım. Yani hiç doğru bir yaklaşım değil.
yani bir bilemedim. Bir de tabii şu, bana şu da yanlış geliyor açıkçası, şu malzemenin gelip dönmesi. Yani bunu artık biz ahşap olarak okumalıyız.
Hocam aslında o malzeme değil de onu şey olarak düşünmüştüm. Hani o work, workshop'a katılanlar hani o ahşap yüzey bir şeyler hani böyle bu yüzeyini böyle kullanabilecekleri bir şey haline getirmek istemiştim. Hani katılanlara bir şeyler verilse falan. Hani onlar da onları o yüzeye takabilse gibi bir şey. Aslında malzeme değil de öyle bir şey yapmaya çalıştım ama
Vallahi bilemedim. Yani bana şey daha doğru geliyor. Yani böyle bir ahşap, hatta bu yani bu bayağı şey bir çünkü etkili bir şey.
Hı hı.
Hatta bunu da böyle yerden beş santim şey falan belki koparmak, hani şuraya bir gri atıp hani bu yüzeyi şey kopmak zorunda değil.
Hı hı.
Ee, zemin hem zemin olabilir. Ben zemini yükseltmeye çok taraftar değilim. Yani demek istediğim şu, şu bizim zeminimiz, şu binamız ise bu ahşap böyle gelir, böyle gelir, burada şey olur. Şurada yere basmaz, bu arkadan bağlanır.
Tamam hocam, biraz ipi çekeyim onu.
Anlatabildim mi? Adamımız böyle. Yani şey çünkü yani artık zemini de koparttığın zaman sadece basamak oluyor. Bizim işimize yaramıyor.
Hı hı.
Ama bu böyle şey. Evet, devam edelim.
Ya işte bir şeylik var. Durun, durun. Çok oldu ya. Hı, durun.
İyi mi hocam?
Tamam, çok iyi, çok iyi. Şimdi mesela şurada bir tavanımız var ya bizim.
Hı hı.
Ya bunun bu tepesi ne oluyor? Eylül.
Hocam aslında evet.
Yani bayağı pis ve şey olur o. Yani yani şimdi burası açık mı? Burası hep açık hava mı? Hı?
Evet hocam. Yok hocam, oralar cam ama şey render'dan şu an belli etmiyor. Ters güneş geliyor.
Yani şurası e, peki şey olarak nasıl? Yani şurası açık mı? Yani bu plandan bak.
Evet, yanlar açık hocam.
Yani bur- burada bir cam var.
Aha, yan burası açık.
Ya işte e, burada bir cam var. Yani bilmiyorum, burayı da çok kapamak
Hatta şey jüride
mecbur. Niye kapıyorsun sen burayı?
yapmıştık. Yani sergi alanı olduğu için böyle hani birazcık böyle bir koridor havası versin diye aslında kapamıştım ama sergi koridoru olarak.
Tavanını? Yani mesela daha büyük bir bir de tabii şey var değil mi? Bu arkada bina girişinin şeyi var.
Hı hı.
Yani şurası esasında şöyle bir şey. Ee, şeyi de düşünmek lazım. Yani o bina girişinde tabii orayı sen şeffaf bırakmayacaksın demek ki, ama şöyle tavan olduğu zaman şimdi burası senin sergi tarafınsa ama burası buradaki insan da buradan kötü bir şey görecek. Yani bina girişinin içindeki insan.
Hı hı.
Ee, yani tavan oraya yapmasak ne olur diye düşünüyorum da.
Hocam bir de şey jüride burada bu şekilde tavan varken bu yan kısımlar masum gözüküyor galiba ama bu yan kısımları da kapatalım demiştik.
Hı hı.
O zaman hani tavanı yukarı çekersem direkt burayı tamamen mi kapatmam gerekecek yine aynı şekilde?
Yok. Yani e, nereyi kapatalım dedik? Bu, bu ahşabın yanını mı?
Evet hocam, şu evet bu kısmı. Hani buradan böyle direkt geçiş vardı ama tüm mekana aslında bir geçiş oluyor burası açık olduğu için.
Plandan bakalım. Şimdi ben onu çok hatırlayamadım Eylül açıkçası.
Tamam. Tamam. Devam ettireyim mi?
Evet. Ya işte şey gibi fragman fragman. Bak burası başka bir dil, burası başka bir dil Eylül. Anlatabiliyor muyum? Birden şimdi çizgiler başladı.
Hı.
Bir, bir bütünlük sağlayan bir şey yok maalesef.
Bir, bir durursan, tamam, yani o sergi alanında durursan,
Şöyleyim hocam.
sergi alanı değil de atölye kısmında.
Workshop.
Heh. Ee, tamam, iyi. Biraz geri. Tamam, şu buralar olabilir.
Şöyle yapayım hocam.
Sen durunca da bana durdun de.
İyiyim böyle.
Tamam, bu iyi. Bana hala hareket ediyor. Tamam, iyi, bozma.
Şu an oynatmıyorum.
Şimdi tamam, hiç sakın oynatma.
Hı hı.
Şimdi bunlar tek şey, yere de basmıyor, hiç sağlam değil, tamam mı? Bunda şöyle bir şey yapılır. Ben sana söyleyeyim. Mesela bunlar iki şeyli olur. Tamam mı?
Hı hı.
Hatta bu yere de basar ve bu yerde bunu böyle sarhoş ayak derler ona. Sarhoş ayağı olur. Yani sarhoş ayak dediğimiz şöyle bir ayak vardır, pivot. Bu hani böyle üç yüz altmış beş üç yüz altmış derece döner her yere vardır ya, yani bizim bürositlerin ayağı falan olan.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu her yere dönüyor. Burada da mesela bu buraya geldi. Tabii iki tane şeyi döndürmek nasıl olacak? Şurada şöyle bir kapı açarken planda çiziyoruz ya kapının süpürdüğü alan.
Hı hı. Evet.
Mesela böyle bir şey olur. Bu buraya gelir. Sonra bunu böyle çevirirsin. Bu yatay hale gelir bu kez burada.
Anladım hocam.
Anlatabildim mi oluğun içinde?
Evet.
Mesela yani sen bunu böyle yaptığın zaman bu sağa da sola da dönebilir ve bu, o zaman bunlar daha e, sağlam olur şeyler.
Evet. Hı hı.
İşte yani öyle şeyler e, düşünülebilir. Ben e, tamam, devam edelim.
Tamamdır hocam.
İşte burası çok siyah, çok koyu. Dediğim gibi bir anda çok dil değişiyor.
Hı hı. Hocam aslında şey, jüride söylemedim Emre Hoca öncesini bilmediği için ama asma katı ortaya alıyorduk biz normalde.
Yani tamamen bambaşka.
Şuradan göstereyim size de tekrar. Ama asma katı bu sefer kenara taşıdım ve hani o siz şey demişsiniz, asma kat ortadayken duvarda bu yaptığım şeyler şu an çok doğru gözükmüyor ama asma kat ortada bağımsız bir şekilde olsun demiştiniz o duvardaki şey, panellerden. Ben asma katı kenara hani bu panellerden bir tanesi uzuyor, asma katı oluşturuyor. Diğer ta- tarafta da işte hani zemindeki oturma kotunu oluşturuyor olarak yaptım ama çok doğru olmadı gibi geldi bana.
E, şimdi durursun. Yani bana, bana şey geliyor. Mesela böyle bir kararın var senin, değil mi? Şimdi gördüm, çizgim geldi mi sana?
Evet, geliyor hocam.
Yani bir e, şeyler dönüyor. Şimdi mesela onu burada böyle bir şeyle kesiyoruz. Yani buradaki adam esasında şurada olan biteni okumuyor. Yani onun algısı şu duvar yüzeyinde bitiyor, değil mi?
Evet.
Keza e, buradaki oturan adam da baktığı zaman onun da yine aynı duvar yüzeyinde bitiyor. Bir de e, şimdi bunu bizim böyle çok net okuyabileceğimiz şeyi e, buna çok benzer elemanlarla bozuyoruz biz farklı şeyler söyleyen, işte bu katın kendisi, buradaki korkuluk.
Hı.
Oysa ki şey olmalı, yani sen böyle bir karar veriyorsan bunu böyle biz şimdi hepsini bir sileyim. Atıyorum. Şimdi bu bizim şey. Sen işte böyle bir asma tavan yaptın. Geldi. Bak şurada duruyor. İşte bir tane ne denir şeyin var. Asma katın var. Mesela o asma katın işte şuraya kadar geliyor. Değil mi? Bu duvarı artık böyle tepeye kadar çıkarmamak lazım.
Hocam aslında kolon hizasına denk geldiği için hani mecburen orada aslında kolon onu değiştiremediğim için var.
Yani kolon çıkabilir tabii. Kolon çıkacak ama mesela şöyle olabilir değil mi?
Duvar
Yani, bu, yani ki biz o zaman şurada duran kişi bu duvarın bu tarafa gittiğini görecek. Burada duran kişi de bu e, tavanın bu tarafa doğru uzadığını görecek. Biraz daha üç boyutlu ilişkimiz şey olacak. Bir de hep şey diyoruz bakın, yani bu gerçekten çok önemlidir. Mesela kolonumuz bu. Şu kolonu çiziyorum. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi planda bakıyorum hepiniz için. Yani bu, buna böyle sıfıra sıfır şeyler pek yapmayız. Çünkü mesela bu kolon yerinde imal edilirken böyle abartılı çiziyorum. Düz değil de böyle eğri imal edilmiş olabilir.
Hı hı.
Yani bir, bir yüzeyi eğridir falan. Şimdi siz buraya bir şey yaptığınız zaman çok e, hata belli olur ama mesela bunu geriden yapsam kesitte, yani bu duvar burada olsa şurada senin bu mesafe kadar, geride bıraktığın mesafe kadar toleransın olur. Veya tam zıttı ne bileyim önünden geçirsem o da olabilir. O zaman da zaten tamamen şey geride kalır ama senin kompozisyonda tabii kolonu biraz okutmak gerekebilir. Çünkü onu değiştiremiyoruz zaten.
Hı hı.
İşte ne bileyim şey geriden gider. İşte bir tane duvar şey yapar. Bunlara biraz plandan veya devam edelim, oradan bakalım.
Tamamdır hocam.
İşte burada da tamam bak bomboş, simsiyah, hiç ne aydınlatma var ne bir şey. Şimdi e, şey her şey duvara, her şey yere basıyor. Yani tavana ve yere basıyor her şey.
Ya işte şey de bana öyle geliyor. Mesela dur bir hemen. İki şey söyleyeceğim.
Doğru yerde mi duydum?
Yani sen dur, herhalde doğru yerde kalacaksın zaten. Yani şu duvarın arkasını düşün. Tamam mı? Yani bir duvarımız var. O duvarda böyle kara tahta ve bir, yanında bir, bir şeyden bir kara tahta daha mı vardı?
Evet hocam, bir tane daha board vardı.
Yani öyle olacağına şey olamaz mı? Yani o duvarın kendisi olduğu gibi kara tahta olsa ne fark eder? Yani bütün duvarın kendisi olsa. Ve hatta ne bileyim o bir tane şey olur işte üzerinde de tebeşirin bilmem ne olur.
Hocam onu Hı hı.
Ve belki o kara tahta buraya da döner değil mi? Yani burada da sen şey yaparsın. Sonra işte e, bu mutfak niye bu kadar hani ışık almıyor? Şu tabii çok yanlış bir malzeme. Bunu yani bu olmasın lütfen.
Hocam o şey e, Lumion'da yanlışlıkla aynı malzeme yaptığım için son anda yaptım.
Bunu çok İşte ben de ona diyorum yanlış malzeme diyorum. Ben de şey yapmıyorum yani.
Hı.
Ama dikkat et.
Değiştiremedim onu.
Yani hiç işte bu bunlar tavana gelmiyor. Yani bu ay, e, bir ocak varsa değil mi?
Evet, o da yanlış oldu.
Bu ocağın muhakkak bir de davlumbazı olması gerekiyor. Yani e, onu diyorum ya, yani evinizde
Hocam o davlumbazlar hani tezgahta olanlar da oluyor ya, öyle yaparım diye düşünmüştüm ama.
o yani tamam o zaman onu söyleyeceksiniz ama yani bilemiyorum hani ne kadar şey.
Hı hı.
Ee, yani ışık almıyor işte mesela şu bizim ne işimize yarıyor şunlar?
Hocam buraya aslında şöyle düşündüm, hani mutfak içeride zaten daha var, yani arkada böyle yıkaması işte depolaması vesaire pişirme tekrar var. Buraya hani böyle birlikte hani bir şeyler gösterirken yapabilecekleri yer. Hani oraya da tariflerin olduğu kitapları vesaire koyarlar diye dedim ben. Asıl mutfak burası değil gibi bir şey aslında.
Yani tamam ama yani işte mesela o tarifler falan da iyi ama asıl yani mutfakta ne olursa olsun bir şey e, çalışma üçgeni diye bir şey var biliyorsunuz. Hani, hani buzdolabı işte ne bileyim ocak hani e, ve şey yani bu çalışma üçgenini sağlamadıktan sonra o mutfak verimli çalışmıyor.
Hı hı.
Şimdi yani bu e, yani ne bileyim buranın planı şimdi şöyle bir plansa eğer işte sizin burası bir tezgah, burada rafınız var, şurada da bir duvarınız var. Değil mi?
Hı hı, evet.
Yanlış. Ya bu şöyle ol, olamaz mı? Yani İşte mesela bir tezgahınız olur. Arkada bir şey tezgahınız olur. Önünde bunun böyle masa olur. Millet hani oturur notlar alır. Bu burada pişirir, bir şey yapar. Hani bütün şey buradadır.
Hı hı.
İşte hatta ne bileyim belki gerektiğinde işte yani yemek videosunu seyredecekler, şey mi olacak işte bu şu şöyle döner, e, yani şu arkadaki tezgah bir şeyden sonra bu tarafa döner. Hatta belki diğer mekan da uzar. İşte burada da bu kütüphane olur falan. Yani şunu demek istiyorum. Ee, işte sizin şurada duvarınız var. Bu duvar da mesela tavana kadar çıkmak zorunda değil. Kara duvar dedik. Yani mesela buradan da değil mi bir kütüphane şeyi gelip arkaya şöyle dönebilir. Yani bu mekanla şu mekan arasında bir ortak elemanımız olabilir. Plandan bakarız ona tekrar.
Tamamdır hocam.
Devam edelim.
Animasyon burada bitiyor mutfakta. Yani içerisi de var.
Bitti mi? Tamam o zaman plan.
Bir de şurada var işte o depolama vesaire.
Yani çok ham tabii yani Eylül sizin yani bir, bir türlü şey olamadı. Açıkçası yani önceki projeleri de siz gördünüz.
Paftayı açıyorum hocam.
Planınızı yansıtırsanız
Hemen açıyorum hocam. Şey, paftayı açtım ama defterden de gösterebilirim.
fark etmez hangisi rahat olacaksın. Ya işte şey şimdi bir dediğim gibi bence şeyler burada olmalı. Yani, yani bu kapandığı zaman burayı kapamalı.
Hı hı.
Burada burada bir öyle bir şeye gerek yok. Burada zaten bina giriş şeyi var. Hani bu cepheyi düşünelim. İşte benim mesela şu güzel değil mi? Böyle hiçbir yere dokunmayan bir şeyimiz var. İşte onu tanımlayan. Ya mesela şununla şunu ben olsam benzetmeye çalışırım bir şekilde diline. Hatta yani belki şeyi bile benzetmek olabilir. Yani biraz ölçeğini ve işte ne bileyim ıslak hacimleri birisi buradan yani belki o zaman şöyle bir şey mi yapacağız bilemiyorum. Yani iş, kurgusunu da benzetmeye çalışabilirim.
Hı hı.
Aa, böylece bir dil birliği sağlanır. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela burada lineer bilmem ne kullanıyorsam şurada da aynısını kullanıp ama tabii fonksiyon daha iyi oturmalı. Tabii şuraları kullanın. Bunu jüride de dedik değil mi? Adamın boyalarını yıkasın, işte istiflesin, şey olsun falan.
Hı. Evet hocam.
Keza burada da kullanmak lazım. İşte demin dediğim şey buydu. Yani mesela burada çok güzel tezgahınız var. İşte ne bileyim bir şey gelsin buradan böyle dönüp mesela böyle de gidebilir.
İşte atıyorum şuraya kadar gider. De, yani siz açılıp kapanan gerçi ha veya tamam onu tam zıttını yapalım. Sizin tezgahınız gelsin buradan böyle gitsin. Ve yani öyle bir duvar yüzeyi yaparsınız ki siz mesela ha bunun şeyi nedir? Hani arada kolonlarımız var tabii. Öyle. Ama işte şuradan mesela kapımız olur bizim. Yani bu kapı bunun içinde şey e, açılır. Yani bu kapı bu şeyin içinden geçilir bu depoya
Hı hı.
falan. Ama baktığımız zaman şey bu ve dediğim gibi yani şu mekanla bu mekan artık birbirine daha şey olur. Olur. İşte belki bu da böyle olur o zaman. Hani bunlar burada oturur. Ne bileyim bu kolondan hizalanır. O duvarın yeri buraya gelir. Şeyler burada olur. Ve buralar falan e, yani bu sergi alanı da niye bu atölye, sergi bu kadar oyun alanı? Geçen sefer dediğimiz gibi bunlar birbiriyle hiç şeyi olmayan
Evet. Onu tasarlayacağım hocam.
çok bölük bölük pörçük şeyler. Evet, bir üst kata bakalım mı?
Üst kat şura hocam.
Yani üst katta da şimdi mesela burada şeyimiz var. Ee, zaten apartman duvarı var. Değil mi?
Hı hı.
Şu apartman giriş. Mesela belki doğru hamle şu. Yani biz böyle bir şey yapacağız. Bunu buradan asma katımızı koparacağız. Yani bu burada böyle gelecek. İşte bu ne bileyim kolonlara şey asılacak. Daha böyle böyle girişlerle. Böylece biz bu duvarı böyle iki kat şeyinde göreceğiz. Kesitte anlatabiliyor muyum? Şu adam buradaysa bizim üst asma katımızın şeyi buradan böyle buraya bağlanacak ama şuradan ben burayı göreceğim. Yani burada da korkuluk. Yani bu illa bir metre olmak zorunda değil. otuz santim, yirmi santim de olur. Ama şu duvarı biz böyle sürekli iki kat çıktığını görebiliriz. Ve mesela buradan da böyle bir şey yapıp tekrar sileyim. Ben de bile silmedim. <clears throat> Tamam. Yani atıyorum bu asma kat dediğim gibi böyle çıkar. Şimdi mesela bunun şeyini çizelim. İşte buradan çelik şeylerle bunlar asılır kirişlerle bu tarafa.
Hocam bir de bir şey sorabilir miyim?
Sonra şey, pardon bir şey, mesela sizin şurada duvarınız vardı değil mi?
Şu an gelmiyor bana çiz. Evet şu an geldi. Evet hocam duvar.
Yeşil. Yani mesela o, o duvarda burada böyle olur. Hani hem ne bileyim belki bunun arkası da şey yapılabilir. Yani e, şunu demek istiyorum. Mesela belki o duvar bile buradan böyle şey, bizim alt kattan da görebileceğimiz aşağıda bir şey olabilir. Korkuluğumuz falan var. Ama biz üstteki duvarı böyle aşağıdan da görürüz. Ne bileyim bu biraz daha tabii rengi falan farklı olacak ama tavana da değmiyor, şeye de değmiyor. Sizin o tavandaki şeyler, onları da mesela kırmızıyla çizelim. Onlar da böyle böyle <coughs> gidiyor. Gidiyor ve bir şeyden sonra böyle zemine iniyor değil mi onlar?
Evet hocam yanlar.
Buradan gidiyor, böyle bu tarafa dönüyor falan filan. Yani böyle bir üçüncü boyutunu güçlendirmek lazım kütlelerin. Evet, dinliyorum şimdi sizi.
Hocam şey e, kritikte Emre Hoca şey jüride Emre Hoca da şey demişti. Bu merdiveni az önce çizdiğiniz bu yeşil duvarı içeriye alıp birazcık merdiveni bu olan duvar ve buraya taşıyacağım perdenin arkasındaki duvarın arasına alsak demişti ama sizce öyle mi yapayım?
Hmm. Ne? Yani bir e, olabilir ya, bir bakmak lazım. Şöyle bir şey demişti değil mi Emre Hoca? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Yani bu, bu duvar buradan olsun, bu etrafından dolanıp çıksın.
Gelmedi hocam. Çizdiğiniz henüz bana gelmedi hocam.
Hı hı, evet. Gelince söylerseniz.
Şimdi geldi hocam. Ha, evet ama giriş sadece alttan verelim demişti.
Böyle miydi?
Giriş şuradan olsun demişti. Yine aynı şekilde sizin yaptığınız gibi yani şuradan gelip dönsünler demişti.
Hmm. Her şey kolonun etrafında mıydı merdiven?
Yok hocam. Şöyle farklı bir renkle göstereyim ben de. Buradaki duvarımız duruyor yeşil olan.
Tabii.
Ee, perde asacağım duvarı şöyle bir içe duvar çekiyorduk. Bu iki duvarın arasına merdiveni veriyorduk. Onun da girişi işte şuradan şöyle geliyordu. Şu an çok karıştı.
Ha, güzel, iyi, iyiymiş. Bence olabilir. Gayet güzelmiş. Deneyebilirsiniz yani.
Tamam hocam.
Olabilir. Ama bir de yani gerçekten Eylül, çok samimiyetle söylüyorum, çok çok şey olarak geride. İncelme hususunda çok şey yani zeyn, hani hiçbir tefrişimiz bize oranın senaryosuna dair bir şey vermiyor. Yani heyecanlanmıyoruz burada. İşte şurada şunu yapıyorlar, burada böyle yapıyorlar. Yani sergi alanı deyip hani bırakmış gibiyiz. Anlatabiliyor muyum?
Anladım hocam.
Böyle çok iç mimari şey olması lazım. Var mı sizin sormak istediğiniz başka bir şey?
Yok hocam. Yok.
Tamam. O zaman e, arkadaşlar ben yine kapıyorum.
Teşekkür ederim.
Öyle açıyorum. Rica ederim. Kolay gelsin.